Şimdi geçiyoruz. İki cihan serverinin ahlakından madut, adetlenmiş, ondan beri gelen şey biraz evvel arz ettik. Evvela canan, sonra can. Candan geçmedikçe canan yok kardeşim. Biz candan geçemiyoruz. Korku hakim. Candan geçemiyoruz. Candan geçemiyoruz biz. Bak o ahlakla ahlaklanan birisini anlatayım size de. Neyse, mevzu döndü aslında. Buyur. Efendime söyleyeyim. Hatem-i Tai adıyla maruf sahabeden bir zat. Hatem-i Tai. Bu zat iki cihan serverinin huzurunda çok bulunmuştur. Çok bulunmuş. Ashab-ı kiram böyle otururken Peygamberimiz de cömertlikten bahsediyor. Cömertlik. Nedir cömertliğin Arapçası? Sehavet. Sehavet. Cömertlikten. İki cihan serveri dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki cömert olan kimse yaşadığı şu fani hayatta iken, cömerti anlatıyor işte. Yaşadığı şu fani hayattayken hasbelkader elinden mülkünün tamamını kaybetse, Cenab-ı Hakk'ın cömerti olan ikramı dünya yüzünde o kaybettiğini eline geçirmeden fani dünyasına son vermez Allah dedi. Onu eline geçirecek. Cömert öyle. Bir, alemi ahiret içinde cömertin Allah'a karşı olan itimadı sair insanlardan daha üstün olduğu için yarın huzuru ilahiyede hususi bir muameleye tabi tutulacaktır dedi. O Hatem-i Tai de orada. Ve bir beldenin hakimiyeti onun eli altında, o beldenin. Yani oranın padişahı Hakim-i Tai. Dinledi bunu ve cömertliğiyle tanınmış. Öyle bir cömertliğiyle tanınmış ki hakim, Hatem-i Tai o kadar olur. E, darb-ı mesel haline gelmiş yani. Kimin biraz başı sıkışsa, dara düşse mangır cihetiyle yahu ne korkuyorsun Hatem-i Tai'nin canı sağ olsun derlermiş. Darb-ı mesel haline gelmiş. O kadar cömert. Güzel. Eh, düşmez kalkmaz bir Allah o beldeye şakî birisi dadanmış. Hatem-i Tai'nin elinden o hakimiyeti alıyor ve kendisi tahta oturuyor. Siyaset bu. Hatem-i Tai de bakıyor ki olacak gibi değil. Kıyafet değiştirerek izini kaybediyor. Kayıp. Filan beldede bir adamcağız gayetle fakir düşmüş, kimseye derdini açamaz. Söyleyemem. Peki, söylersem Allah'ı halka şikayet etmiş olurum. Olmaz. Ailesinle konuşuyorlar. Ne yapayım, ne edeyim? Yahu diyor, madem öyle. Ayıp değil ya. Kalk buradan git işte o ülkeye, Hatem-i Tai'yi bul, kendisine derdini anlat, bu iş biter. Adam çar naçar, süklüm püklüm, süzgün üzgün geliyor. Hatem-i Tai. Yok diyorlar. İzi kayboldu. Neden? Böyle böyle. Şakî bir adam geldi oturdu oraya. Fena halde ümidi kırılmış adamcağızın. Fena halde ümidi kırıldı, döndü.
Gece orada kalacak o beldede. Hiçbir şey yok. Bir kenara çekildi, kıvrıldı. Biraz sonra bir baktı ki kendisi gibi birisi geliyor kendisine doğru. O da her şeyden tekavüt dökülüyor. Geliyor. Selamün aleyküm. Aleyküm selam. Buyur. Nedir bu halin senin diyor. Ne oldu? Görüyorsun. Dökülüyorsun. Bir şey kalmadı. Evet. Bu beldeye geldim. Hatem-i Tai diye bir zatın ismini duydum. Ona geldim. Derdime derman olacağına inandım. Ahlak-ı Resulillah ile mütehallik olduğunu duydum da geldim. Ve illa gelmem. Zira aksi takdirde hakkı, hakkı halka şikayet etmiş olurdum. Ama bunu duyduğum için geldim. O da vaziyet böyle böyle yok. Ortalıkta yok. Şimdi diyor bak ben sana bir şey söyleyeyim. Buyurun. Sen diyor şimdi belki inanmayacaksın ama Hatem-i Tai benim. Ama nasıl olur? Evet benim. Kılık kıyafet değiştirip izini kaybeden Hatem-i Tai benim. O başa gelen eşkıya sokaklara kartlar astı, bugünkü lisanla pankartlar astı. Hatem-i Tai'yi yakalayana büyük bir servet vaat etti. Evet işte şimdi sen de beni buldun. Doğru al beni o eşkıyanın huzuruna götür. Bunu yakaladım de getirdim. Serveti al işine bak dedi. Hiç korkma. Adam bir düşündü taşı, o da Müslüman bir adam. Olmaz dedi, ben yapamam. Neden? O dedi beni ihya edecek ama seni imha edecek. Gönlüm razı değil. Sen huzuru Resulullah'ta oturmuş kalkmışsın ya Hatem dedi. Olmaz. Yapamam. Sen ne karışıyorsun ya? Biz Resul-i Kibriya'dan öyle işittik. Evvela canan, sonra can. Buyurun. Sen benim dediğimi yap. Hem hiç vakit kaybetme. Buyur. Hadi paldır küldür gittiler adama. Buyurun. Efendim birisi geldi yanında Hatem-i Tai. Ne? Hatem de getir. Bak, baktı Hatem-i Tai tamam içeriye. Kim buldu bunu bu adam? Al. Ne vaat ettiyse servet. Şak ödedi. Şöyle bir baktı adam arkasından. Dedi dur bakayım sana bir şey soracağım. Buyurun. Benim dedi en cebbar adamlarım var. Bu kadar cengaver adamlarım var. Evet. Ben bunu Hatem-i Tai'nin peşine gönderdim, bulamadılar. Sen süklüm püklüm bir adamsın ya, nasıl buldun dedi. İnanamıyorum sana. Der demez, yalan söyleyecek değil, döndü. Dedi ki ben onu bulmadım dedi. Ya o beni buldu. Evet ve dedi ki ben Resul-i Kibriya'nın huzuru izzetlerinde oturmak şerefine nail olan Hatem-i Tai'yim. Bir sohbetinde evvela canan sonra can dediğini işitenlerdenim. Onun için şimdi sen beni buldun, al buraya getir, vaad olunanı al, ötesine karışma dedi. Allah Resulü'nün hatırı için geldi buraya dedi. Onun için geldi, yoksa ben onu nasıl getireyim, imkanı yok. Der demez o şakinin gönlü şak diye döndü. Neden? Hidayeti veren Allah, kul değil ki. Kul hidayete sebep olabilir. Kapıdan içeri girene aa demez. Oturtur. Kim olursa olsun buyurun efendim oraya oturuverir adamcağız. Bitti o kadar. Veya oraya her neyse bir yere oturur.
Reddetmek yok. Ondan sonra dua başladı mı bütün müminine aittir bu dua. Ellerini açar. Ya Rabbi ben bu yanımdaki zatı veya önünde ardında oturan her neyse bu zatın gelmesine sebep oldum der. Bu zatın gelmesine sebep oldum. Fakat hadi hakiki sensin ya Rabbi. Kapına getirdim. Getirme gücünü de sen verdin. Şimdi buna da hidayet ihsan eyle diye dua eder. Başka bir şey yapamaz. O bu hadisenin dönmesi de, bu hadisenin bu şekilde dönmesi o şakî kas katı kalpli, şakî eşkıya demektir. Şaki denmez, şakî denir. Şaki başka, şakî başka. Onu da bilmiyor millet. Şaki diyor. Rakipten bahsederken de rakip diyor. Benim rakibim diyor. Rakip binici manasına gelir be. Rakip hasım manasına gelir. Rakip olur mu? Benim rakibim diyor adam. Olmaz. Olmaz. Heh, şakî denir. O eşkıya kas katı kalpli, orayı gasp eden adamın gönlünü bir anda çeviren Allah, o hidayet telefonunu bir açıyor, nasıl açıyorsa dırr, dönüyor. Beni affet ya Hatem dedi. Beni affet. Estağfurullah. Ve kalktı ayaklarının altını öptü. Ayaklarının altıyla bir de bu dizlerinin burasını. Bu dizler mi oturdu dedi huzuru Resulullah'ta. Evet, dizlerini öpeyim ya Hatem. Hem de sıva diyor öpeyim. Haya ederim dedi ya, olmaz böyle şey. Üstünden eğildi öpmeye. Şimdi onu o duruma getiren kim? Allah. Ama sebep kim? Kul. Hangi kul? Manayı hakikatte Allah'a kul olan kul. Manayı hakikatte Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a tabi olan ümmet. Ümmeti Muhammed o. Ümmeti Muhammed o. Yoksa bir adamın nüfus kağıdında kalkıp da efendim dini İslam yazmakla adam Müslüman olmaz. Adı Ahmet Mehmet olmakla adam Müslüman olmaz. Kur'an-ı Kerim'i filan kişiye okutturmakla adam Müslüman olmaz. İslam'ın bir örfü adeti, bir de icabatı vardır. İcabatı. Her Müslüman onu işlemekte mükellef. Yapar yapmaz ayrı mesele. Ona da kızmıyoruz. Yapamayabilir. Kolay iş değil. Ya Rabbi buna da nasip et diyeceksin. Ne dedik bak biraz evvel? Allah herkesi huzuruna almaz ki. Demek bir eksiklik var. Efendim ben beş vakit namaz kılmıyorum diyor adam. Hayır kılmıyorum değil. Kılamıyorum. Bari onu öyle söyle. Kılmıyorum değil. Ayıplamıyoruz. Başımın tacı, gönlümüzün ilacı. Eyvallah bir şey demedik. Kılamıyorum de. Kılmıyorum dersen nefsin girer araya. Yani sen emrediyorsun ama ya Rabbi ben de kılmıyorum. O çıkar onun altından. Kılamıyorum. Müsait değilim de. Neden? Eksiklik var. Allah da diyor ki yok sen girme buradan içeriye. Dur bakayım. Halbuki o zat şunu demesi lazım. Ya Rabbi bütün kainat beş vakit namaz kılıyor. Huzuruna kabul ediyor musun? Ediyor. Beni niçin almıyorsun ya Rabbi huzuruna? Ne eksikliğim var? Ben bu gözlerle bunu görmekten acizim. İlahi, acizim. Bana eksikliğimi göster. Kendimi tamir edeyim. Ahlakı Resulullah'a talip olayım ya Rabbi. Huzur ilahine beni de al. Habibin aşkına desin. Bak bakayım o beş vakit namazı kılabilir mi, kılabil- kılamayabilir mi? Kılar.
Kılar. Ama manayı hakikatte Cenab-ı Allah cümlemize namaz kılmayı nasip etsin. Cümlemize manayı hakikatte yatıp kalkmak değil, manayı hakikatte namaz kılmayı Allah nasip etsin bizlere. İliklerimize, damarlarımıza, bütün hüceyratımıza, hücrelerimize kadar ahlak-ı Resulullah işlemedikten keri şeklen istediğin kadar ben insanım diye ortaya çık. Biraz evvel söyledik. Halakallahül bekar fi suretil beşer olur adam. Onun için şimdi başa dönecek olursak Elif lam mim zalikel kitap la raybe fih, onlar Kitabullah'a şeksiz şüphesiz akli kayıtlara dayanmadan iman ettiler dediği kimseler var ya, mümini hakiki onlar. İşte bizim burada oturmamıza sebep olan, bu feryat alemi olan sahne-i şuhutta rızkımızın, kazancımızın teminine sebep olan insanlar onlar. Allah cümlemizi şefaatlerine nail etsin. Ela inna.